Sahura kalkmak orucun şartlarından biri değildir. Sünnettir, tavsiye edilir, sağlık açısından da son derece faydalıdır. Fakat buna rağmen kişi geceleyin yiyip yatabilir, sahura kalkmadan veya kalkamadan da orucunu tutabilir. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledildiği üzere bizim dilimizde de oldukça bilinen meşhur bir söz vardır. Sahurda bereket vardır. Bu bereketten mümkün mertebe istifade edebilmek, orucu daha sağlam bir şekilde, daha az zorlanarak, daha az yorularak tutabilmek için seher vaktinde kalkıp sahur yemeğini yememiz tavsiye edilmiştir. Bu bereketi kesinlikle kaçırmamak gerekir. Bu tutulacak orucun Ramazan orucu olmasıyla Ramazan dışında tutulacak kaza orucu veya nafile orucu arasında da bir fark yoktur. Yani kişi Ramazan orucunda da sahura kalkmadan, kalkamadan orucunu tutabilir. Bu konuda Ramazan orucu ile diğer oruçlar arasında bir fark yoktur. Şunu da ilave etmek gerekir. Sahur yemeği, yani seher vaktinde kalkıp sahur yemeğini yemek Cenab-ı Hakk'ın ümmeti Muhammed'e sağladığı bir kolaylıktır. Rivayetlerden öğrenebildiğimiz kadarıyla önceki ümmetlerde oruca çok daha erken, yani rivayetlere göre bir önceki günün yatsı namazı vaktinden itibaren başlanırmış. Fakat bu ümmete has bir kolaylık olarak Cenab-ı Hak Bakara suresinin 187. ayetinde bize ve kulu veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr buyurmuştur. Siz fecir tarafından ya doğu tarafından siyah çizgi ile beyaz çizgi, yani gökle yer sizce net bir şekilde ayrılıncaya kadar yemeye içmeye devam edebilirsiniz buyurmuştur. Demek ki işte sahur vaktinde gökle yer doğu ufkunda o kızıllıktan net bir şekilde ayırt edilinceye kadar yemeye içmeye devam edebiliriz. İşte bir hadis-i şeriflerinde Resulullah bu hususu şu şekilde ifade etmiştir. Bizim orucumuzla önceki ümmetlerin, ehli kitabın orucu arasındaki fark bizim sahura kalkıyor olmamızdır. Bu farkı yaşamak ve Cenab-ı Hakk'ın bu ikramını hissedebilmek, bereketinden yararlanabilmek için sahura kalkmak sünnettir. Fakat orucun şartı değildir.